Merhaba arkadaşlar. Son gezimin üzerinden ne kadar gün geçti? Ayın 10'unda döndüm. Bayramın birinci günü. Bugün ayın 25 olduğuna göre 15 gün geçmiş. Hep yurt dışından videolar yapacak değiliz değil mi? Şimdi bugün de size yurt içinden bir videoyla sesleneceğim. Ne diyeceğim bilemedim gene. Burası İzmir 3 Yol mevki. Geldim geleli ev tamirat işleriyle uğraşıyorum gene. Kızımın bir tane evi var. Ona eşya ikinci el tabii ki alıyorum. Ve bugün onları alma, bir takım eşyaları bakmak için nereye gidiyorum? Buca'ya. 3 yoldan Buca'ya direkt otobüs bulunmuyormuş. Bak ben de bilmiyordum. Şu anda Eşrefpaşa'ya doğru yürüyorum ve Eşrefpaşa'dan direkt giden otobüse bineceğim. Mevlana Parkı var orada. Eşyalara bakarken de size Mevlana Parkı'nı göstereceğim. Evet, Eşrefpaşa durağında bekliyorum şimdi. Bir ablayla beraber çekim yapmıştım ama sildim o çekimi çünkü abla kaçtı. Yok dedi kızım ya dedi. Çocuklar falan var dedi. Tamam dedim abla, sileriz. Şimdi direkt gideceğim Buca'ya. Durak kaçırdım otobüsün birini ama inşallah ötekini yakalayacağım. Yarım saatlik bir otobüs yolculuğu ile 3 yoldan Buca Mevlana Parkı'na ulaştım arkadaşlar. Tabii buraya gelmeden önce az biraz bir dedim ya eşyalara baktım. Şimdi Mevlana Celaleddin Rumi kimdir? Bu konuda biraz araştırmalar yaptım tabii ki. Size anlatacağım. Mevlana Celaleddin Rumi 13. yüzyılda Afganistan'da doğmuş. Farsi, Sufi bir edebiyatçı ve dini konularda gerçekten bilgili bir alimmiş. Evet, Mevlana Celaleddin Rumi'nin hocası Şemsi Tebrizi. Bakın burada, sevmeyene karınca yük, sevene filler karınca, dağı bile taşır insan aşık olup inanınca diye bir söz söylemiş ve hocası Şemsi Tebrizi. Biliyorsunuz Mevlevilerin Yaptığı bir sufi dans var. Bu sufi dans eden kişilerin heykellerini dikmişler buraya. Mesela burada da İbn Sina'dan bir söz alıntı koymuşlar. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel alıntılar var bütün sufilerin altında. Mesela burada Yunus Emre'den bir alıntı var. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmez isen ya nice okumaktır. Ne kadar, ne kadar anlamlı, ne kadar anlamlı. Tabii böyle geniş bir alan ve yüksek bir alan burası. Ancak ağaçlardan dolayı pek manzara görünmüyor. Ama görünmese de çok güzel bir yer. Mesela şuradan görünen böyle bir yer var. O da bugün güzel bir hava değil. Pek net o değil yani görünen şey. Mesela Hacı Bektaş Veli ne demiş? Nefsine ağır geleni kimseye tatbik etme. Yani <laughs> kendine istemediğin şeyi başkalarına da yapma. Arkadaşlar 13. yüzyılda yaşamış Mevlana. Afganistan doğumlu ama Konya'da ölmüş. Birçok şeysi var, öğretisi var. En önemlisi ya göründüğün gibi ol ya göründüğün gibi davran sözü. Onun dışında daha 4-5 tane daha var ama ben hani şu anda hepsini böyle net net söyleyemeyeceğim. Eve ulaştığımda tekrar onları toplayıp bir çekim yapıp videonun sonuna ekleyeceğim. Bakın çok güzel değil mi? Burada Yunus Emre hiç hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır demiş. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır demiş. Ne kadar güzel sözler. İnanın tüylerim diken diken oluyor yani böyle izlerken. Bakın Konya'da Mevlana'nın türbesine gitmeyen yoktur herhalde. Ben yurt dışında gittiğim yerlerde bile mesela birçok insan Konya'yı biliyor. Gitmişler yani Türkiye'ye ziyarete gelen insanlar. Eğer siz de bugüne kadar gitmediyseniz mutlaka gidin. Mesela Mevlana demiş, ne demiş? Aklın yoksa yandın, ya kalbin yoksa o zaman sen zaten yoksun ki demiş. Ya süper bir şey ya, yemin ederim. Ben Kapadokya ziyaretimde bu dansı yapan sufileri izleme imkanım oldu. Gerçekten müthiş. Hatta Kapadokya'nın dışında bir de mesela şeyde var, Bursa'da rast gelmiştim. Bir Gezim esnasında gerçekten müthiş dans ediyor. Mesela burada yine Mevlana'nın hocası Şems-i Tebrizi'nin bir sözü var. İlim üç şeydir: zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden. Müthiş, müthiş arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli Mevlana Celaleddin Rumi'nin gel gel gel. Ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Ne kadar güzel. Burada onu da güzel bir şekilde yazmışlar ve koymuşlar. Bu Mevlana heykelinin hemen alt tarafında sanat atölyesi diye bir bölüm var ama arkadaşlar maalesef ben gittim camdan baktım. İçeride sandalyeler vesaire depo halinde, şu anda aktif değil. Şimdi heykelin hemen alt tarafında böyle tezgahlar yapılmış. Hatta ben geçen geldiğimde burada satış da yapılıyordu. Zaman zaman demek ki yapılıyor satış. Bak burada bir kafe var gençlerin oturduğu ve böyle görüyorsunuz yemyeşil çam ağaçları. Rüzgar da var bugün biraz. Bakın burada restorandan her türlü yemek, kahvaltı, fiyatlara da bakacağım şimdi size söyleyeceğim. Veriliyormuş. Bakın buradan manzara çok güzel. Süper. Mevlana'yı görüntülerken size hemen kısa bir özet geçeyim. Çay 8 lira. En ucuz menü 130 TL'den başlıyor. Tavuk, ızgara, köfte vesaire ve bence çok güzel. Ben de gelebilirim. Bakın böyle merdivenlerle çıkılıyor. Gayet yüksek bir tepe çünkü. Şöyle manzarayı da alayım tekrardan. Evet, yani İzmir'e kadar gelip ya da İzmir'de olup buraya gelmemişseniz yani olabilir tabii ama gelseniz daha iyi olur bence. Arkadaşlar burada söylemek istediğim tek şey, yani bizler yapmıyoruz, sizler yapmıyorsunuzdur mutlaka biliyorum ama görüyor musunuz şu çekirdek olayını ya? Her yer bu kadar olabilir mi? Bu kadar olabilir mi? Bir oturmuşlar gece boyunca, akşam boyunca çekirdek yemişler ve yani öylelikle bırakıp gitmişler. Yani poşete koymak o kadar zor mu bunları bilmiyorum ki ben.
Böyle eğer arabanızla gelirseniz hemen önünde arabayı park edecek geniş bir alan da bulunuyor. Bakın burada bir de görüntülemek istediğim şöyle güzel bir zeytin ağacı var. Görüyor musunuz? Bu yıl çok güzel zeytinler olacak ve zeytinler bu şekilde eğer çiçek açmış kalırsa müthiş bir şey, çok bol bir yıl olacak. Bakın burada ana caddeden parka doğru giden yol üzerinde gene Mevlana'nın güzel bir sözü var. Gel ne olursan ol, yine gel. Şimdi burada bir şey belirteceğim. Mevlana'nın oğlu Moğol hükümdarına baş kaldırdığı için Mevlana ne namazını kıldırmış ne de cenaze törenine gitmiş, biliyor musunuz? Oğlunun cenaze törenine gitmemiş arkadaşlar Mevlana. Yani bunu da böyle dipnot olarak söyleyeyim. Şimdi geldim caddeye, görüyorsunuz. Mevlana tesisleri diye burada yazıyor zaten. Şimdi ben otobüse binip Eşrefpaşa üzerinden 3 yola geçeceğim. Hemen otobüs durağının arkasında Eyüp Sultan Camii var. Ve durakta hemen caminin önünde. Ama bir şey fark ettim. Yeni garajdan buraya minibüsler de var. Evet, tam bir otobüse bindim. Konağa giden otobüse bindim. Meğerse tam okulların kapanma saatiymiş. Öğrenci doluydu. Resmen servis gibiydi yani otobüs. Şu anda birçoğu indi, rahatladı biraz. Ama yani çok zor çocuklar için de yani bu şekilde gelip gitmek otobüsle. İzmir'in her yerinden puanlama sistemine göre buranın sistemi puanı biraz daha düşükmüş. Konuştum birkaçıyla. O yüzden buraya gelip gidiyorlarmış. Allah kolaylık versin çocuklara. Evet arkadaşlar, videomu Mevlana'nın birkaç güzel öğüdü ile bitirmek istiyorum. Mesela öğütlerinden biri, cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Ne kadar güzel değil mi? Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyetten ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Ya göründüğün gibi ol, ya göründüğün gibi davran, ya da olduğun gibi davran, pardon. Hoşgörülülükte de deniz gibi ol. Yani anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.